Kitap olarak ders çalışma vlog olduğunu kanıtlamamız lazım. Selam, ben Arda. Yeni bir vlogla tekrardan karşınızdayım. Hayat son zamanlarda biraz yoğun geçiyor. Hatta şunu söyleyebilirim ki Lgs sınavına hazırlanan takipçilerime karşı bir empati kurma şansı yakaladım. Çünkü okul haricinde de katılım sağladığım, emek verdiğim bütün aktivitelerde tam kapasiteyle çalışmaya başladım. Ve bu da beni bir hayli yordu, doğruyu söylemek gerekirse. O yüzden ne video çekebildim, ne işte kendi hayatıma, resimlerime, yazarlıklarıma odaklanabildim. Ancak şimdi istiyorum ki sınav haftasına hazır bir hafta kalmışken hem biraz konu eksiklerimi toparlayayım hem de sınavlara öncesinden bir çalışma gerçekleştireyim. Biliyorsunuz ki ben şu anda 9. sınıfa gidiyorum ve biz yeni müfredatla boğuşan bir nesiliz bu yılki 9. sınıflar olarak. Önceki sınavlarım da gayet güzel geçmişken 95 ortalamam var şu anda. Bu sınavlar için size aynı zamanda yeni müfredat taktiklerimi paylaşmak istiyorum. Hem de rutin hayatımı çekip vloglamak istiyorum. Saat şu anda 10.30. Sabahleyin 7'de kalkmam gerektiği için aslında çok geçmeden duşumu alıp hemen yatmak istiyorum. 8 saat uykuya son zamanlarda çok dikkat ediyorum. Ve sizin de buna dikkat etmenizi kesinlikle tavsiye ederim. Çok da sizi yormayayım. Bir haftalık ders çalışma günlüğüme hoş geldiniz. Selam arkadaşlar. Bu akşam ise çok fazla çekemesem de okuldan sonra eve geldim. Dizi izledim, yemek yedim, birazcık boş yaptım derken saat şu anda 9.30 oldu ve benim saat 10.30 gibi yatmam lazım. Yani matematik çalışmak için sadece bir saatimiz var. Neyse, çok yormadan matematiğe başlıyoruz.
Kitap olarak Kondisyon Yayınları'nın Virtüöz serisinden biraz soru çözeceğim. Sponsorluk değildir bu arada asla. Kendim almıştım. Kullanıyorum. Sorular nasıl diye sorarsanız video çözümlerinde bazılarının sıkıntısı olabiliyor. İşte atıyorum birinci sorunun çözümü oluyor, ikinci sorununki olmuyor gibi oluyor. Ama onun dışında bence bir sıkıntı yok. Sınavlara çalışmak için zaten bunu kullanacağım. O yüzden şimdi biraz soru çözmek istiyorum. O zaman bir saatlik sayacı başlatayım ve ders çalışalım. Şimdi orijinden geçen fix işte. Günaydınlar efendim. Bugün iki dersimiz resim olduğu için şu anda Tabahane binasına gidiyorum. Görsel sanatlar atölyeleri Tabahane binasında. Orası da böyle otantik bir bina. Göstereyim size. Bu Tabahane binasını bazı insanlar cami zannedebiliyor. Burası aslında caminin bir kısmı ama bizim okulumuza tahsis edildiği için biz içinde görsel sanatlar sınıfları ve kütüphane olan bir bina olarak kullanıyoruz. Küçük bir vefa turu gibi olsun. Selam arkadaşlar, okuldan çıktım şimdi ve artık bu çektiğim vlogun bir ders çalışma vlog olduğunu kanıtlamamız lazım. O yüzden ben de kütüphaneye gidiyorum. Kütüphaneye gittiğim zaman çok daha odaklı bir şekilde ders çalışabiliyorum. Biliyorsunuz zaten siz de. O yüzden biraz orada şansımızı deneyeceğiz.
Of, hava soğuk. Saat şu anda 6.30 oldu arkadaşlar. Babam da beni almaya gelmiş. O yüzden ben de kütüphaneden çıktım. Normalde de zaten bu saatlerde çıkıyorum. Verimli bir seanstı benim için. Kendimi o yüzden tebrik ediyorum. Sınavlar için biraz birikmiş konularım vardı. Coğrafyada ve edebiyat için özellikle bayağı bir gelişme kaydettiğime inanıyorum. Ben eve geleli uzun bir süre oldu. Ancak dedim ki yatmaya biraz vakit kala matematikten soru çözeyim. Çünkü bizim yarın matematik dersimiz var ve hocamız çözemediğimiz soruları getirmemizi söyledi. O yüzden ben dedim ki bir saat falan en azından bu matematiğe çalışayım da anlamadıklarımı yarın hocaya gösteririm. Sonrasında zaten yatacağım. Rutinimi biliyorsunuz. Selam arkadaşlar, ben Ecre Arda. Şimdi size o çok fazla klip çekemediğim günün devamını anlatacağım. İlk önce bana bir gün öncesinden bir tane takipçim Instagram üzerinden ulaşmıştı. Arda, biz yarın sizin okulunuza geleceğiz, görüşebilir miyiz acaba dedi. Sonra onunla saatleştik ve buluşacağımı söyledim. Ardından şansıma o gün 3 tane okul geldi. 3 tane okulda da beni tanıyan onlarca kişiyle karşılaştım. Ve onlarla kısa bir video çekildim. Hemen o videoyu koyuyorum. Olur mu? Merhaba. Ardından ise okul çıkışında resim kulübümüze AKM'deki Pablo Picasso'nun sergisine gittik. 25 Aralık'a kadar orada olmaya devam edecek. Bence çok güzel bir sergiydi. Bir şans verin derim eğer vaktiniz varsa. Daha fazla bu tarz video için YouTube kanalıma abone olmayı ve Instagram hesaplarımı takip etmeyi unutmayın. Aynı zamanda beğeni butonuna basarsanız da bu videoyu ne kadar sevdiğinizi anlamış olurum. Görüşürüz.